Akşam erken iner mapushaneye. Ahmed Arif. Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasreti. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri, yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde. Üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya hapislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç acemi çocuksu. Vurulsam kaybolsam derim, çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim, dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi, jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefesle yaralanır cigaram. Bir duman alırım dolu, bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin? Ama akşam erken iniyorum hapishaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.